Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. AtolyeVizyon'un gönderdiği kutuyu açacağım. O zaman hadi bakalım. <gasps> Pinomino. Arkadaşlar Pinomino. Evet, şimdi bunlar ne pek bilmiyorum. Sonra açacağım ve ismini okurum. Bunlar da aynı. Bunları böyle koyayım. Bunlar da sensörler. Ve asıl heyecan Pinobot. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları da gönderdi. O zaman kesmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, buna bakıyoruz. Ee, Bluetooth modülü galiba. Şöyle görebiliyor musunuz? Bluetooth modülü. Bu da e, L C D ekran olmalı. L C D ekran. Bu da joystick. Bu neymiş? Bu çizgi algılama sensörü. Herhalde e, şu Pinobot için. Bir tane neymiş? L C D e, L C D modülü ve e, bu neymiş? Eğim ve darbe sensörü. Ve neymiş bu da? Sıcaklık ve nem sensörüymüş arkadaşlar. Evet. Hepsini gördük. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi Pinobot'a geçtik. Bir tane ana gövde.
İki tane tekerimiz, bir tane dengede durmak için tekerleğimiz ve iki tane üç yüz altmış derece dönen motorumuz. Evet arkadaşlar, bu Pinobot'la sonraki projelerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi de Pinomino'ya geçtik. Şimdi Pinomino'nun şu paketini açıyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Ve bir tane U S B kablosu. Bunu da şurada açıyorum. Ve açtım. Bu Pinomino'ya takılıyor. Ve krokodil kablolar. Evet. Yani timsah kar-, kablo da denilebiliyor. Evet böyle. Bunu böyle falan ta-, takıp falan böyle şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra Pinomino ile ilgili videolarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bunları hepsini önüme dizdim. Bunu gönderen AtolyeVizyon ve Pinoo Robotics'e teşekkür ederim. Ve bunlarla sonraki projelerde görüşürüz ve bye bye.